Birbirinden farklı özelliklere sahip on savaşçı. Bazıları hazır gibi görünse de bazılarının çok hazır olduğunu düşünmüyorum.
Zorlu şartlara dayanmak zorunda. Buna hazır mısınız?
Evet hazır! Savaşmaya hazır mısınız? Evet hazır! Aç kalacaksınız. Hazır mısınız? Koş! Kalk! Günaydın! Hadi kalkın!
Aklımı çıkardınız ya.
Dizler yere değmesin Caner. Beklemeye benzemiyor değil mi bu işler? Halil geliyor musun buraya? Geçin oraya hemen.
Bir! Günaydın! İki! Günaydın!
Nasıl canlandık değil mi? Bundan sonra geceleri hazırlıklı yapacaksınız. Kalk ayağa. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı!
Medeniyetler şehri Hatay'dayız.
Yürü be! Sakin!
Şu anda liderlik oyunu oynayacaksınız.
Kız burada. Ya her şey delikanlı olun.
Burada otomatik var.
Çek çek çek. Al kartını.
Bak canım benim, sen boks yapsana yapmasana. Yapsana yapmasana.
Kibirli insanlardan nefret ediyorum. Ben o insanı da çözdüm, sizi de çözdüm, diğer arkadaşlarımı da çözdüm.
Şuna ellerim ayaklarım titriyor sinirden yemin ediyorum. Oğlum seni de alırım yanına, sen de orada boks yaparsın.
Bana oynuyor ve çok rahatsız oluyor farkındayım.
Benle hiçbiriniz konuşmasın. Oyununuza çıkarsınız, oynarsınız.
Ya bana vur dedim çünkü burası disiplinli bir yer. Bana vurduğu an diskalifiye olacak.
Tamam mı? Beni hiçbiriniz dinlemiyor. Ben kaç gündür bunun için uğraşmıyorum muyum? Görmüyor musun? İki gündür ben neydim orada bunda. Gittim orada onda. Nasıl normal tartışmak bu ya? Allah için nasıl normal? Adamlar
birbirini yiyecek.
Ya ne yiyecek biz buradayız değil mi? Caner ayırmıyor. Gel buraya bir konuş. Gel konuş.